Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size cevizli baklava tarifi vereceğim. Buyurun yapım aşamasına geçelim. İlk olarak şerbetimizle başlayalım. Tenceremize üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su ve bir ince dilimlenmiş limonumuzu ilave edip güzelce karıştırıp kaynaması için bırakıyoruz ocağımıza. Ve kaynadıktan sonra bir on beş dakika daha kaynayacak şerbetimiz. beş yüz gram baklavalık yufkamız var. iki yüz elli gram tereyağı, üç yüz gram çekilmiş ceviz ve yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı ilave edip ocağımıza alalım tereyağımızı eritmek için. Ve daha sonra dikdörtgen borcamımızın uzunluğunda yufkamızı keselim. Kestiğimiz yufkalarımızı arasında kullanacağız. Onları bir kenara alalım. Ve borcamımızı tereyağımızla yağlayalım. İlk katımızı serelim. Ve tereyağı ile yağlayalım her yerini. İkinci katımızı da açalım. Yine aynı şekilde tereyağı ile yağlayalım. Ve kestiğimiz parçaları da kullanıyoruz arasına. Yufkamızın yarısını alta, yarısını da üstüne kullanacağız. beş yüz gram yufkamızı. Ve cevizimizi katımıza yayalım güzelce. Bu katımızı yağlamayacağız. Ve üzerine yufkamızı açalım. Daha sonra aynı şekilde yağlayalım. Şimdiden herkese iyi bayramlar arkadaşlar.
Baklavamızı bitirdik. Dilimledik güzelce. Kare kare. Üzerine de kalan tereyağımızı ilave ediyoruz. Ee, önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırınımızda pişirelim baklavalarımızı. Cevizli baklavalarımız güzelce kızardı. Altına da dikkat edelim arkadaşlar. Borcam olduğu için biraz geç kızarabilir. Ve şerbetimiz ılıdı. Tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık. İlave ediyoruz şerbetimizi. Gördüğünüz üzere fokurduyor. Tatlımız sıcak olduğu için. Baklavalarımızı güzelce dinlendirip şerbetini çekip servise hazır hale getireceğiz. Üzerini süslemesini yaptık. Şerbetini çekti. Ve sunum için tabağımıza alalım. Gerçekten çok güzel oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.